Suriye, Yemen ve Irak'ta İran yöneticilerinin milyonlarca insanı öldürerek işledikleri suçları Hazreti Ali ve Hüseyin'le ilişkilendirirler ki onlar bunlardan beridir.
حكام إيران
Kısaca şunu diyoruz.
لا يوجد
İslam'da Ehl-i Beyt diye bir şer'i delil yoktur.
هذه عقيدة لا أصل لها، وأكبر دليل أن القرآن الكريم بني إسرائيل أربعين ولا ذكر بني محمد فأين آل محمد؟
Bu bidat bir akidedir. İslam'da bunun yeri yoktur. Bunun en büyük delili şudur. Kur'an'da Beni İsrail ifadesi kırk defa geçiyor. Fakat Beni Muhammed bir kez bile geçmemekte. Kur'an'da Muhammed'in oğulları hani nerede?
القرآن الكريم فيه ذرية نوح، ذرية إسماعيل، يعني اسم ذرية، ولا يوجد
Kur'an-ı Kerim'de Nuh, İsmail ve benzeri gerçekten pek çok soy geçmekte. Ama Muhammed'in soyuna dair tek kelime yok.
بل لماذا بنات إيران يقولون نحن أهل البيت ونحن أحفاد الرسول؟
Peki neden İran mollaları biz Resul'ün torunlarıyız diyorlar, bunu savunuyorlar? Biz Beni Muhammediz demiyorlar.
لا يقولون نحن بني محمد، القرآن يقول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم.
Çünkü Kur'an-ı Kerim Muhammed sizden hiçbir adamın babası değildir diyor. Hiç kimsenin ben Muhammed'in oğluyum demeye hakkı yoktur veya Muhammed'in zürriyetindenim diyemez.
الرسول لا أحد لا يحق لأحد أن يقول أنا ابن محمد ذرية محمد.
Zira ibn yani oğlu kelimesi Kur'an-ı Kerim'de oğul ve baba tarafından torun anlamında geçiyor.
والقرآن الكريم كلمة ابن تطلق على الابن المباشر
Bunun delili şu.
والدليل على ذلك رجل ما رجل عايش وعنده بنت، وبنته تزوجت وأنجبت ولد وأنجبت أولاد، ثم مات، هل يرث عمه ولا أخوه ولا يرث أحفاده من
Diyelim ki adamın bir kızı var. Kızı evlendi ve bir oğlan dünyaya getirdi ve ardından da öldü. Bu adamın kardeşi veya amcası mı buna varis olur yoksa kızdan olan torunu mu varis olur? Yüzde yüz amcası ve kardeşi bu adama varis olur, öyle değil mi?
الإجابة الذي الذي يرث يرث هذا الرجل عمه أو أخوه، ولا يرث أحفاده.
Kızı tarafından torunu kendisine varis olmaz. Bunu hangi alime sorarsanız sorun, amca ve kardeş kız tarafından torunu hicap eder.
واسألوا في هذا إن إن العم أو الشقيق يحجب ميراث
Çünkü kız tarafından torun başka bir ailenin oğullarındandır.
لأنه أحفاد من البنت هم أبناء عائلة.
Kızın kendi babasına varis olur zira kız babasının zürriyetindendir.
البنت هي ترث أبيها، البنت هي ذرية، يعني من ذرية الرسول صلى الله عليه وسلم؟
Yani Resul'ün soyu zürriyeti kim?
أولاده الصبيان والثلاثة والبنات.
Çocukları. Yani üç erkek ve dört kız çocuğu onun soyundandır. Eli Muhammed derken Kur'an'da el kelimesinin geçtiği anlamıyla sahabedir.
آل محمد، آل محمد
Allah Teala eli Firavun'u boğduk diyor.
الله يتحدث الله آل فرعون،
Yani Firavun'un askerleri.
الله يتحدث عن آل لوط، هم جنود لوط.
Allah Teala eli Lut diyor. Bunlar Lut aleyhisselama iman edenler. Yani adamın ehli dersek ona tabi olanları deriz.
آل الرجل جنوده
Askerleri, memurları, yardımcıları, sevdikleri ve egemen olduğu herkesi kapsar.
زوجاته، أولاده، آل محمد يعني أولاده.
Eşini, çocuklarını da içine alır. Buna göre ehli Muhammed kim? Sahabe, çocukları, Hazreti Ebu Bekir, Muaviye, Ali, bunlar ehli Muhammed'dendir.
أبو بكر من آل محمد، معاوية من آل محمد، علي بن أبي طالب.
Bu konuya dikkat edelim.
فننتبه لهذا.
Aslında söylemeye çalıştığımız şu.
فهذا كله ترويج لأن الناس بترتكب جرائم
Bazıları çıkıp milyonlarca insanı öldürüyor. Ve bu suçu da Hazreti Ali'nin torunu olduğu iddiasıyla işliyor ki onlar bunlardan beridir.
تحت رايات سيدنا علي سيدنا علي سيدنا علي
Nitekim Hazreti Ali hayatının son günlerinde şunu söylemiştir. Hilafet konusunda hak üzere olan Muaviye'ydi. Yine hayatının son günlerinde Hazreti Osman büyük bir insandı diyor Hazreti Ali.
وسيدنا علي كان يقول أيضا
Muaviye bin Ebu Sufyan'ın hak üzere olduğunu söylüyor.
ان معاوية بن أبي سفيان كان على الحق وأنا.